Sanırım bu yoldan gitmem gerekiyor. Bu olamaz. Hayır, hayır. Bu benim eski evim arkadaşlar. İnanamıyorum. 10 sene oldu. Çok uzun zaman geçti. Ve hala aynı. <laughs> Köpeğim Tom. Burada anlatılması gereken çok hikayem var. Tom hala gizli sığınağımı korumuş. Aşağıya inebilmem için şimdi like at, like at. Ve abone ol, abone ol, abone ol. İşte bu benim eski fotoğrafım. Arkadaşlarım. Ah ah, çok eski fotoğrafım. O zamanlar güneşin altında yanıyordum. Siz siz olun. Dostlarınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Çünkü bir gün aranızda olmayı bilirler. Yoruma zombi baba ve küçük zombi ölmez, bu savaş bitmez yazın. Savaşımız bitmesin. Yoksa biz de fotoğraflar gibi tarih oluruz. Videonun devamını sol alttan tıklayıp hemen izleyin.